Miroş? Ne oldu? Wow, ne oldu? Bakayım. Ayakkabın çıkmış. Hadi gidelim.
Şapkası nerede?
Elimde.
Ben şunu takayım.
Ah tak. Millet Parkı'na geldik. Hava bayağı güzel ya. Ama esiyor. Biraz esiyor.
Sana bir ayakkabı alalım ya.
Ya aslında ayakkabısı tam oluyor ona. Ama çıkıyor mu? Ben anlamadım. Miran gel bu tarafa gel. Gel koş koş koş. Baba evet. Babası bekle onu. Kocaman çıkıyorum. Halbuki öyle değil. Gel hala seni tutsun gel. Buradan bak. Hop. Gel, gel ben de geleceğim. Sen kay ben de geleceğim. Bay bay. Koş koş koş. <laughs> Dayanamıyor, koşuyor. Koşma diyorum. Yavaş.
Yavaş yürü.
Tüm etrafı da çek.
Ablamın Instagram hesabımı yaz.
Çekiyorum.
<laughs> Takip etsin.
Şurayı göstersene. Göstereceğim zaten. Buz gibi. Ellerim donuyor şu an. Hadi gidelim. Ağlama Miran. Canım sanki yük taşıyorsun.
Ya yalandan ağlama ya.
Yavaş yavaş. Koşma Miran. Koşma bebeğim. Nereye gidiyor acaba?
Ya donduk, arabaya git Mira.
O kadar soğuk ki şu an buradan çıkıp e, kafe tarzı bir yere gideceğiz. <laughs> Ellerim mi ısıtıyorsun, ne yapıyorsun?
Milyoner ne süper.
Miran'ın keyfi yerinde. Ama biz donduk. Mehtap da koşuyor arabaya binmek için. Ay çok soğuk ya. Gerçekten ellerim dondu ve kamerayı şu an zor tutuyorum. Pardon, kamera değil, telefon zor tutuyorum. Çok soğuk. İşte Ağrı'nın camisi. Canım bu caminin adı neydi? Ha, Ulu Cami değil mi? Bir dakika.
Hmm.
Ay burada yaşıyorum, bu cami ismini bilmiyorum.
Ulu Cami. Ağrı'nın en büyük camisi.
Ağrı'nın en büyük camisi mi? Ya siz beni arkaya mı attınız? Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi Cumhuriyet Caddesi, Mecburiyet Caddesi'ne gideceğiz. Orada bir kafe var. Bizim bir akrabanın kafesi var.
Tamam, bu kadar detaylı bilgi vermeye <laughs> gerek yok.
Aa baba. Buna
Araba yok ki.
öyle ben az kala az. Pasa dayanmıyor.
Miran? Miran. Anneciğim. Efendim. Oo.
O?
Burası da Ağrı Tokiler diye geçiyor. Böyle. Bu da Murat Nehri. Canım burası Murat Nehri'ydi, Nehri'ydi değil mi?
Evet.
Ha, tamam.
Miran vitesi değiştir. Beş al.
Şimdi merkeze doğru gidiyoruz. Arabada biraz ısındık ya. Dışarı bayağı soğuk. Ne? Baba ya ya. Hmm. Baba dede, baba dede. Evde de böyle sürekli baba dede, baba dede. <laughs>
Evet.
Evet, baba dede. Başka ne anlatacaksın?
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
İki.
Geç geç geç. E geçsin.
Aa, evet. Kırmızı ışığa kalmadık. Ay ellerim soğuktan kangren gibi duruyor.
Uykun geldi. Uyumak yok. Daha yeni başlıyor.
<laughs> Var mı diye bakıyor.
Ne tamam arabaya buralar bir fark eder burayı dönüyor.
Dön döneyim mi? Ay yok dönme.
Dönme oraya dönme orada.
Park yeri arıyoruz da yok yani buralarda. İşimizi aldık. Şimdi park yeri bakacağız. Ama yani buralarda park yeri bulmak çok zor.
Bu az önceki park yerine girelim.
Yani Ağrı gibi bir yerde bu evet zor olmuş. Arabalar çoğalmış. Yani araba fiyatları artıyor ama araba alanlar da çoğalıyor. Nasıl bir şeyse. Buraya da park edilmiyor yani şey levha var. Nereye park edeceksin ki?
İleride boş yer var.
Şu araya park et istersen, titiz temizlik diyor. Şu araya gir hemen. Orada zaten vardır.
Ya ne titriyor burada? Az kala adamın arabasına vuracağım.
Hayır Yunus, farkındaydım.
Bak burada.
Frene basıyordum zaten.
Çocuğu ne hale getirdin? <laughs> Biz de inelim artık. Bakalım Yunus'un bahsettiği yer neresi? Ay kırdım galiba. Valla bir gün kıracağım ben bunu. Sonra bana laf edecek. Mehtap nerede? Mehtap ne?
Hatta bak kala adamın arabasını çiziyor.
Neyse yapacak bir şey yok, gel buraya. Ya şunun bir şapkasını düzelt Allah aşkına, ne hale girdi. Ya sen hiç çocuğunun tipine bakmıyor musun?
Şey söyleyeyim mi? Mükemmel park etmişim. Tam ucunda.
Ha. İyi güzel. Hala, evet hala. Burası e, Mehtap burası ne diye geçiyor bu arka sokak? Bir cadde bir ismi var mı?
Bilmiyorum. Değil mi? Caddesinin arka sokak.
Ah mantıklı. Bir ismi yokmuş.
Ay mükemmel park etmişim ya.
Yani güzel, ben tam görmedim ama e, senin
<laughs> Gelip gelip bunu söyleyeceğim. Yok, kaldırıma tam böyle uçta.
Vallahi bilmiyorum. Mir şey Miran diyorum. Yunus diyor bir tane tanıdığımızın bir kafesi ne var diyor. Oraya gidelim diyor. Ama ben de tam anlamadım.
Tanıdıklar tanıdıklar yeto artık ya. Ben diğer kapıdan çıktım. <laughs> Kendi kapımdan çıkamadım biliyor musun?
Gerçekten. O yüzden diyorum Mehtap nerede kaldı?
Evet. Ben diğer kapıdan çıktım. Hiç öyle bakma.
Hiç görünmüyor ama.
Al bunu koy. Bunu da koy. Şimdi bunun içine koy. Onu al bunun içine koy. Bunun içine koy. Bak bu boşaldı.
Kafeden çıktık, şimdi mantı almaya geldim. Bir mi bakacağım burada. Ha, girişi unuttum. Hmm. Biraz akütel ürünlere bakalım. Aa, bu borcam gelmiş. Çok da güzel. Bir dakika. Çok güzel duruyor. Çok güzelmiş. Aa, bunlar çok güzel. Bu değil de şu güzelmiş. Bunu sevdim. Aa, çilekli pijama. Hmm. Hmm, ne kadar tatlı bir şey. Şu tarafta da olması gerekiyor bir şeyler. Ay çok güzeller. Desenli. Bu biraz pahalı geldi bana. Yani yirmi yedi T L. Aslında yok, pahalı değil, uygun. Yani bir kupa fiyatı gibi bir şey. Ha, neler gördüm. Gizli nesneler. Acaba kaç yaş içeriyor bu? Çok güzel. Kaç yaş acaba? Göremedim. Ama çok güzel bir şey. Neyse. Bir de şurada nesneler olandan da varmış. İlk etkinlik seti. iki yüz liraymış. Aa, şu mikalar da güzel. Neyse çıkalım, bizim mantı alacaktık. Mantımızı alıp gidelim. Bir tane cips alalım. Aa, şu cipslere bayılıyorum ya. Çok güzel. Başka cips alalım mı? Hmm. Acılı bu galiba. Yok ya, neyse elimdeki yeterli. Şimdi mantı alalım. Çok ne taraftaydı? Şundan iki tane alayım. Gidelim şimdi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Poşet ister misiniz?
Ee, bir tane alayım poşet.
Tamam. Ton balığı var kampanya.
Aldım, gidiyorum arabaya doğru. Benimkiler şurada bekliyorlar. Hadi eve gidelim. Bayağı soğuk. Kendime bir kahve yaptım. Miranda halen oyun oynuyor. Bakayım yerinde mi? Anneciğim, oyun mu oynuyorsun? Evet, sen oyun, oyun oynamaya devam et, tamam mı? Aferin sana. Arabana bakayım. Ne kadar güzel bir arabam varmış öyle. Bu arada güneş batarken şu görüntüyü çok seviyorum ya. Hani ne bileyim, bayağı bir hoşuma gidiyor. Şöyle bir görüntüsü var. Ben de kahvemi içeyim. Birazdan Instagram'da takılayım. Efendim anneciğim? Tamam. Acaba ne diyor? <laughs> Hiç anlamıyorum. Gerçi bazı cümlelerini anlıyorum ama çoğunluğunu anlamıyorum diyeyim. Aa, Miran neredeymiş? Bak, buradaymış. Hadi uyuyalım, oyuncaklarını bırak. Miran, oyuncaklarını bırak, uyuyalım. Ver oyuncaklarını bana. Miran. Hadi uyu, hadi uyu. Hop. Hadi uyum, uyuyalım şimdi, tamam mı? Miran uyudu. Artık yemeğe geçebiliriz.
Miran e, uyuduğu için hala biz şimdi yiyeceğiz. Onu sonra vereceğim.
En kötü polisi çağıracaklar demek ki. Yani gerçi polisi aramak da bir çözüm değil ki. Yani bugün kız şimdi kurtulsa yarın başka bir yerde bulup yine öldürürler. Bu adamları kızları öldürmeden içeri tıkmıyorlar çünkü. Kurşunları sekip bu camdan geçip birimize bir şey yaparsa ne yaparız biz? Her tarafımız cam, Nergis bizim. Şu camsız çamaşır odasına mı kapansak ne olursun?